Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün noodle yapımı videosu çekiyoruz. Eşyalarımız bir tane tencere, bir tane su, sıcak su, kaynamış su, bir tane de hazır noodle'ımız var. Evet, yapımımıza başlayalım. Annem de bu sırada yemek yapıyordu. Birazcık ortalık pis ama.
300 mililitre 5 su bardağı suyu alıyoruz.
Tenceremizi döküyoruz. Burada sevenler de olursa ben poşetin içinden kalanları yiyorum ya.
Bizim bardağımız büyük olduğu için 5 su bardağı almıyorum. Tenceremizi suyla doldurduk.
Evet.
Şimdi suyun kaynamasını bekleyeceğiz.
Noodle'ımız Wow. 5 dakika.
Evet, burada videomuzu durduralım, sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ımız, suyumuz kaynadı. Noodle'ımızı suyumuzun içine atıyoruz. Elimizi yakmadan. Şimdi birazcık karıştırıp bekliyoruz. Sosumuzu dökeceğiz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi baharatımızı atıyoruz. Ben hepsini atmayı istiyorum. Böyle daha lezzetli oluyor. Elim yandı. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce noodle'ımızı karıştırıyoruz. Ve tam kıvamında olmalı. Şu anda mesela olmadı. Koyanlar varsa yani yemesinler diyorum. Birazcık daha olmalı. Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ımız hazır. Afiyet olsun.